Ankara'da bu hafta hava durumu hakkında bilgi vereceğim. Ankara hava durumu bu hafta özellikle dikkat edilmesi gereken bazı noktalar içeriyor arkadaşlar. Hava koşullarının ani değişiklikler göstereceği ve bazı bölgelerde tehlike alarmı verildiği söyleniyor. Bu videoda Ankara hava durumu sunumu ile tüm detayları sizlere aktarıyorum. Siz de hava durumu tahminlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Buraları geçmenizi tavsiye etmiyorum çünkü hepinizi yakından ilgilendirecek konulardan bahsedeceğim. Ayın 19'una kadarki hava durumunu inceleyeceğiz. Öncelikle güncel hava olaylarından haberdar olmak için ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bugün 12 derece en yüksek hava sıcaklığı, en düşük -1. Çoğunlukla güneşli olacak arkadaşlar. 6 km saat esecek, %0 nem oranı olacak. Ayın 6'sı çarşamba günü 12 -2 hava sıcaklığı, güneşli olacak, %7 nem oranı olacak, 6 km saatte hava esecek arkadaşlar. 7 Kasım Perşembe günü 14 -1 hava sıcaklığı, hava güneşli olacak, %3 nem oranı olacak, 10 km saatte rüzgar hızı olacak. Cuma günü 15.0 hava sıcaklığı, hava güneşli olacak, %3 nem oranı olacak, 5 km saatte rüzgar hızı olacak. Arkadaşlar havanın güneşli olduğuna aldanmayın. Görüyorsunuz ki eksi değerlere kadar düşüyoruz. Kasım ayı çok çok şiddetli geçecek arkadaşlar. Evet, Kasım ayının ortasından sonra da kar yağışı gelecek. Kar yağışı mevcut olan zaten bölgelerimiz var ama tam anlamıyla kar gelecek diyebiliriz arkadaşlar. Ayın 10'u pazar gününe şöyle bir bakalım. Çok bulutlu olacak. 15.3 hava sıcaklığı, %3 nem oranı, 6 km saatte rüzgar hızı olacak. 11 Kasım pazartesiye bakacak olursak 15 en yüksek hava sıcaklığı, en düşük 2 derece hava sıcaklığı, hava parçalı bulutlu olacak. %14 nem oranı, 4 km saatte hava esecek arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz 11, 12, 13, 14 hava parçalı bulutlu olacak arkadaşlar. Rüzgar hızıyla nem oranı şurada gösteriyor arkadaşlar. Evet, kritik noktaya geldik. 15 Kasım Cuma günü en yüksek hava sıcaklığı 11 dereceyken en düşük -1 derece olacak arkadaşlar. Hava yağmurlu olacak ve kar geçişleri olacak. Karla karışık yağmur gelecek. %38 nem oranı, 8 km saatte rüzgar hızı olacak arkadaşlar. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı gene parçalı bulutlu olacak. Sıcaklık en yüksek 9 dereceyken en düşük de -2'ye kadar düşecek arkadaşlar. Nem oranlarını görüyorsunuz. 13-14 nem oranı olacak arkadaşlar. 8 km saatle 7 km saatte rüzgar hızı olacak. Evet, güncel hava olayı bu şekildeydi. Güncel hava olayları değişkenlik gösterebilir. Sizler de güncel hava olaylarından haberdar olmak için ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.